Merhaba arkadaşlar. A Y T konuları kapsamında göreceğimiz ilk ünite, ilk konumuz ekosistem ve madde döngüsü konusu olacak ve bunun da ilk alt başlığı konusu biyoçeşitlilik. Arkadaşlar biyo ve çeşitlilik zaten kelime anlamından da çıkartabiliyoruz. Biyosfer diye bir kavramımız var bizim. Biyosfer daha önce bizim gördüğümüz doğayı oluşturan dört temel ortamdan birisiydi. Canlı küre anlamına geliyor arkadaşlar biyosfer. Hava, su, toprak ve canlılardan oluşan bütün ortam, burada yaşayan canlılarla birlikte oluşan ortam biyosfer. Bitki ve hayvan çeşitliliği biyoçeşitlilik olarak ifade edilebilir. Türlerin, alt türlerin, genlerin bütün çeşitliliği bu kapsamdadır arkadaşlar. E, ve bitki ve hayvan çeşitliliği ne kadar fazla olursa biyoçeşitlilik de o kadar fazla olur. Dünyada ekvatoral iklimde, iklim bölgesinde e, biyoçeşitlilik fazlayken, çünkü hem sıcaklık hem yağış hem güneş ışınları açısından çok uygun, ideal bir ortam. Çöl ve kutuplarda ise bir takım eksikliklerden, mahrumiyetlerden dolayı biyoçeşitliliğin az olduğunu söyleyebiliriz. Burada bazı kavramlarımız var arkadaşlar. Fauna bir bölgede yaşayan hayvan türlerinin toplamına denir. Flora bir bölgede yaşayan bitki toplulukları demektir arkadaşlar. Ve habitat bir canlının yaşam alanı, yaşam ortamı gibi ifade edilebilir. Ve biyosfer denizlerde özellikle ilk yüz metre daha çok güneş ışığı alabildiği için ilk yüz metrede daha yoğundur, daha çeşitlidir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, burada bir terimimiz daha var. Biyom. Biyom, benzer bitki ve hayvan topluluklarının barındır, barındıran, barındıran bölge demek arkadaşlar. Her biyomun kendine özgü bitki ve hayvan türleri vardır. Burada bitki örtüsünü zaten iklim konusundan hatırlayacaksınız arkadaşlar. Bazı özel hayvan türlerini de buna ekleyebilirsek yeterli. Bütün hayvanlarını bilmenize gerek yok biyomların ama bazı özellikle o biyomu tanıtabilecek hayvanlar olabiliyor bazen. Onları bilmekte yarar var. E, su biyomları deniz ve yani tuzlu su biyomu, deniz ve okyanuslar ve tatlı su biyomu diye ikiye ayrılırken karasal biyomlar burada da gördüğünüz gibi daha çok iklim şartlarına göre ayrılmış, iklim özelliklerine göre sınıflandırılmış biyomlar. Bir de buna dağ biyomu eklenmiş. Dağ zaten iklim olarak kendine özgü iklimleri olan, şartlar olan ortamlar arkadaşlar. Su biyomları deniz biyomu, deniz ve okyanus birlikte düşünebilirsiniz. Ve e, karasal su biyomları diye ikiye ayrılıyor. Bunların içerisinde gördüğünüz gibi denizlerin ilk yüz metresinde az önce de söylemiştik. Canlı çeşitliliğin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bitki örtüsü bitkisel planktonlarken hayvanlar da denizlerde ve okyanuslarda yaşayan çeşitli hayvanlar diyebiliriz arkadaşlar.
Tatlı su biyomları akarsular ve bataklıklar olarak sınıflandırılabilir. Yine buralarda sazlıklar, kamışlıklar, nilüferler gibi ve bitkisel planktonlar gibi bitkiler yaşarken aynı zamanda tatlı su hayvanlarının da göl, nehir ortamlarında yaşadıklarını söyleyebiliriz arkadaşlar. Karasal biyomları iklime göre ayırt edeceğimizi söylemiştik. Hemen kısa kısa bunları görelim. Daha önce iklim konusundan hatırladığımız bilgiler bunlar. Bir kere daha bu vesileyle iklimlerin dünyadaki dağılışlarını harita üzerinde görmekte de yarar var arkadaşlar. Ekvatoral yağmur ormanları biyomunda bitki örtüsü zaten sürekli yeşil kalan ağaçlardan oluşan yağmur ormanları. Hayvanları da şuradan örneklerini görebilirsiniz. Tek tek saymamıza gerek yok. Savan biyomu ekvatoral iklimin hemen çevresinde görülen bir iklimin biyomudur arkadaşlar. Bitki örtüsü yazları yağışlı geçtiği için yaz yağışlarıyla yeşeren yüksek boylu otlar. Hayvanları da bizim genellikle belgesel izlerken gördüğümüz hayvanlar. Buradan örneklerinde manzarayı da zaten görüyorsunuz, hatırlayacaksınız. Çöl biyomu subtropikal dediği arkadaşlar ekvatoral iklimin sonrası anlamına geliyor. Sıcak kuşağın hemen sonrasında gelen çöller bunlar ve karaların iç kısımlarında kalan, karasallıktan dolayı çöl olmuş yerler. Çöllerin bitki örtüsü zaten zayıftır. Su tutabilen başta kaktüs olmak üzere kurakçıl, çalı ve otlardan bitki örtüsü. Hayvanları da çöl şartlarına adapte olabilmiş, uyum sağlayabilmiş bazı hayvanlardır diyebiliriz. Özellikle deve tanıtıcı bir hayvan çöl için. Ilıman okyanus ikliminin yani özellikle orta kuşağın karışık ormanları diye adlandıracağımız biyomu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kuzey Amerika'nın batı kıyılarında, Alaska'da dahil, Kuzey Amerika'nın doğusunda, Güney Amerika'nın doğusu, Arjantin özellikle burası, Batı Avrupa kıyılarında ve Avustralya'nın doğusuyla Yeni Zelanda'da görülen bir biyom diyebiliriz. Bizim de Karadeniz kıyılarımız buna dahildir. Burada bitki örtüsü kışın yaprak döken ağaçlardan oluşan ormanlar, ayrıca <clears throat> hayvanlarda ormanlarda yaşayabileceğini tahmin ettiğimiz bazı hayvanlar arkadaşlar. Ayılar, sincaplar, kartallar. Akdeniz ikliminde çalı biyomunu görüyoruz. Dünyada Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde başta maki olmak üzere çalılar hakimdir arkadaşlar ve buralarda bitki örtüsü çalılıklar bodur ağaçlardan oluşurken makiler ve garikleri hatırlayacaksınız. Hayvanlar da çalılık ortamında yaşayabilecek türde hayvanlar. Bunlar daha tanıdık hayvanlar. Türkiye'de görebiliyoruz hepsini. Ilıman çayır ve ot biyomu arkadaşlar orta kuşakta özellikle karaların iç kesimlerinde yağışın az olduğu yerlerde görülen bir biyomdur diyebiliriz. Buralarda bitki örtüsü bozkırlar, otlar ya da çayırlar şeklindedir. Bitki örtüsü işte burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pireri dediği daha çok Güney Amerika'da görülen yayla çayırları gibi adlandırılabilir. Biraz daha soğuk serin iklimlerin çay, çayırları. Burada lamayı özellikle görelim arkadaşlar. Güney Amerika devesi de denilen lamalar. Yine otçul hayvan türlerinden bizon ve kanguru Avustralya bozkırlarında yine örnek hayvan. <clears throat> Sert karasal iklimin özellikle burada işaretlenen kısmı iğne yapraklı ormanlar biyomu arkadaşlar. Sert karasal iklimin çayır bitki örtüsü olabiliyor. Biraz nemli tipinde de ya, e, iğne yapraklı ağaçların ormanları olabiliyor. İşte tayga özellikle örnek veriyorduk iklim konusunda, bitki örtüsü konusunda hatırlarsanız. Tayganın görüldüğü yerler Kanada'nın kuzeyi, İskandinav ülkeleri şurada ve Sibirya bölgesi, Rusya'nın Sibirya'sı diyebiliriz arkadaşlar. Hayvanları da özellikle vaşak örneğini ve vizonu burada görmekte yarar var. Yine susamuru. Tundra biyomu daha da kutuplara yaklaşılan noktalarda görülen bir biyom. Kutup çevreleri diyebiliriz bunu arkadaşlar. Özellikle Kuzey Kutbu'nda Kanada'nın kuzey kıyıları, Grönland'ın kenar kısımları, İskandinav ülkelerinin kuzeyi ve Sibirya'nın, Asya kıtasının kuzeyinde tundra iklimini görüyoruz ve burada yılın büyük bir kısmında toprak donmuş olduğu için sadece birkaç ay çözülen toprağın üzerinde bazı bitkiler yetişebiliyor. İşte bunlar yosunlar, likenler, yani bazı ot türleri ve küçük çalılar gibi adlandırılabilir. Hayvanları da kutup bölgelerindeki soğuk şartlarda yaşayabilecek hayvanlar. Ayı ve özellikle rengeyi, karibu örneklerini görebilirsiniz arkadaşlar. Kutup biyomu, kutuplar Kuzey Yarımküre'de Grönland ve Kanada'nın kuzeyindeki bazı adalarda ve Güney Yarımküre'de Antarktika'da tipik görülen bir iklim arkadaşlar. Bitki örtüsü yok bu biyomun ve kutup ayısı, kutup tilkisi, penguen, fok da hayvanlar örnekleri. Dağ biyomları dağların kendilerine özgü iklim şartları, doğal koşulları var arkadaşlar. Bu şartlarda uyum sağlayabilen canlılar ancak yaşayabilirler. Yüksek dağlık alanlarda iklim soğuktur, arazi engebelidir. Bitki örtüsü de zayıftır. Burada işte yetişen bitkiler özellikle belli bir yere kadar ormanlar olurken daha üstlerde de dağ çayırları, otsu bitkiler görebiliyoruz. Ve buralara en iyi uyum sağlayabilen hayvan dağ keçisi olmak üzere arkadaşlar. Burada Tibet öküzü, Tibet şuralar Himalaya dağlık bölgesinde kar tavşanı ve kartal örneklerini özellikle görüyorsunuz. Evet, e, sorular var burada arkadaşlar. Soruları lütfen e, cevaplayalım. Soruları gönderiyorum.